Arkası yarın.
Oğlumu İstiyorum. İkinci Bölüm. Yapım Mehmet Kösoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Ahmet Atalay. Kurgu Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Zengin bir adamın kızıyla evli olan Akif, karısıyla sık sık kavga etmektedir. Baba evinde zengin bir hayat süren Sevim, Akif'in evinde istediği lüksü bulamayınca bir gün kocasıyla kavga ederek bir yaşındaki oğlu Onur'u yanına alarak babasının evine gider. Akif karısını ve oğlunu sevmektedir. Bu yüzden karısını ikna etmek için kayınpederinin evine giderse de burada hem Sevim'den hem de ailesinden kötü bir tepki görür. Muhsin Bey ile karısı Nesrin, Sevim'in Akif'ten boşanmasını tasvip ederler. Perişan olan Akif ise karısından çok bir yaşındaki yavrusu Onur'u düşünmektedir.
Biftek nefis olmuş. Bir tane daha alacağım.
Afiyet olsun bey. Sevim, sen de ister misin bir tane daha?
Hmm, iyiyim anne. Büfteyi özlemişim. Akif Bey'in evinde ayda bir zor yiyorduk.
Aradım bugün, ağzıma geleni söyledim kerataya. Sen kim oluyorsun da kızıma hakaret ediyorsun? Biz onu sana çile çekesin diye vermedik dedim. İyi demiş miyim?
Ağzına sağlık babacığım. İyi demişsin.
Terbiyesiz küstah. Bir de utanmadan bugün buraya geldi. Büyük havalardaydı. Ama Sevim ağzının payını iyi verdi.
Git dedim. Seni istemiyorum artık. Ne konuşacakmış benimle? Avukatımla konuşsun.
İyi demişsin, iyi demişsin. <clears throat> Keşke zamanında bizi dinleseydin de böyle üzüntülü günler geçirmeseydin kızım. Davul bile dengi dengine vurur demişler. Sen zengin, asil bir kızsın. O fakir, görgüsüz biri.
Neyse, olan oldu artık. Kızım zaten üzgün. Bir de biz üzmeyelim onu bey.
Aa, yok canım. Ben üzmek için söylemiyorum hanım. Hem neden üzülecek ki? Genç, güzel ve zengin.
O yeter ki evlenmek istesin. Öyle zengin damatlar bulurum ki ona.
Aman baba, evlilik deme. Daha eskisinden kurtulmadan yeni bir evlilik cenderesine giremem doğrusu. Eh, biraz gezeyim, eğleneyim, hayatımı yaşayayım. Az mı çektim Akif'in elinde?
Sevim doğru söylüyor Muhsin.
Ay, Akif'le olan evliliğim aklıma geldikçe fıttıracak gibi oluyorum vallahi. Beyefendi kendine hizmetçi arıyormuş meğerse. Ben alışmamışım öyle şeylere. Sabahın köründe kalk, kahvaltı hazırla, gömlek yıka, pantolon ütüle, çocuk bak. Aa, bunu almıştım ayol. Aa.
Tabii sen alışık değilsin böyle şeylere kızım. Hizmetçilerle, dadılarla büyüdün.
Ee, anne, e, dadı dedin de Onur'a bir dadı tutsak. Ya ayıp değil ya işte, bakamıyorum oğluma. Hem biraz gezip eğlenmek istiyorum. E, ayak bağı olur bana değil mi?
Olur kızım, olur, tutarız, ne demek.
Akif Bey tutturdu oğlumu göreceğim diye. Biz de şu anda uyuyor, göremezsin dedik.
Ben de mahkeme ne karar verirse öyle görürsün dedim.
İyi demişsin. Küstah bugün telefonda da bana oğlum ne olacak diye sordu. Ben de merak etme, oğlum benim imparatorluğumun tek varisidir artık. Büyüdüğü zaman şirketlerimin başına geçecek dedim.
Boşanma işini avukatla görüştün mü Muhsin?
Yarın görüşeceğim hanım. Merak etmeyin, kolay iş o. Tek celsede boşatırım kızımı. Zorla değil ya canım. Kızım istemiyor onu, bu kadar basit.
Sen yine de hemen bitir bu işi Muhsin. Akif oğlunu görmek için tekrar gelebilir buraya.
Gelsin, biraz zor görür.
Öyle deme. Onur'un babası. Görmek hakkı.
Hakkı olmasına hakkı da görebilirse tabii.
Ne demek istiyorsun baba?
Seni oğlunla birlikte Avrupa'ya seyahate göndereceğim. Biraz gezer kendini toparlarsın. Üzüntünü unutursun. Alışveriş falan yaparsın canım.
Ay, sahi mi babacığım?
E, tabii tabii. Birkaç güne kadar işlemlerini bitirir yollarım seni.
Canım babacığım benim. Şey, e, yalnız Onur kalsa onu götürmesem olmaz mı? E, nasıl olsa dadı tutacağız ya ona.
Sevim doğru söylüyor Muhsin. Kız el kadar çocukla Avrupa'da nasıl gezer eğlenir?
Ya siz ana kız benim niyetimin ne olduğunu anlamadınız galiba. Benim amacım görmek bahanesiyle Akif buraya gelmesin diye Onur'u da buradan uzaklaştırmak istiyorum. Dadı da Sevim'le birlikte gider Avrupa'ya, olur biter.
Yaşa babacığım. Ben bakarım. Alo? Aa Birgül. Şekerim nasılsın? Evet, artık hep buradayım. Babamların evindeyim canım. Evet. Aman, bırak şu geri kafalıyı. Boşanıyorum ondan. Sorma hayatım, sorma. E, zor dayandım vallahi. Hı hı. Sonunda çektim kapıyı, aldım oğlumu yanıma, geldim babamın evine.
Ee, sen neler yapıyorsun bakalım? O kadar özledim ki sizleri. Ne? Sahi mi? Yaşa! Tabii gelirim. Yarım saat sonra orada olurum. Bye bye canım. Birgül arkadaşlardan birinin doğum günüymüş, çağırdı. Ben de gelirim dedim anneciğim.
<laughs> Git kızım git, eğlenmene bak. İnsan arasına karış biraz.
Tabii tabii, doya doya eğlen kızım. Efendim? Kim dedin kızım? Avukat Turgut mu? Tabii tabii, gelsin, bekliyorum. Hmm, avukat gelmiş, bu iyi işte. Şimdi konuşur, şu boşanma işini hallederim.
İyi günler Muhsin Beyciğim.
Gel Turgut'cum gel, işim düştü sana.
Hayrola Muhsin Bey?
Bizim kızı Sevim'i boşayacaksın.
Sahi mi?
Evet, bu işi en kısa yoldan halletmeni istiyorum senden.
Olur, hallederiz. Yazık.
Ne yazığı azizim, ne yazığı. Dört gözle bekliyordum onların boşanmasını. Zaten başından beri karşıydım ama Sevim istedi diye sesimi çıkartmamıştım.
Peki boşanma sebebi olarak ne göstereceğiz Muhsin Bey?
Ha bak, şiddetli geçimsizlik diyeceksin. Hem zaten bir zorluk çıkacağını da sanmıyorum. Akif boşanmayı kabul etti.
Peki nafaka talep edecek miyiz damattan?
Yok ya, adam zaten üç kuruşu zor kazanıyor. Nafaka filan istemiyoruz. Ama çocuğu, torunumu vermeyeceğiz ona göre Turgut.
Ah, merak etmeyin, çocuk çok küçük olduğu için mahkeme tabii olarak anneyi verir. Ondan yana endişeniz olmasın. Yalnız mahkeme babaya çocuğunu on beş günde bir veya ayda bir kere görmesine izin verir.
Yapma ya. Hiç izin vermesi olmaz mı?
Kanun böyle Muhsin Beyciğim. Babasıdır, görecek tabii.
Neyse. Olayı anlattım sana. Bir an önce kızımı o pis çulsuzdan boşa Turgut'cum. Göreyim seni. Sen piyasanın en iyi avukatısın.
Buyurun girin.
Ee, affedersiniz, Akif Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun benim.
Akif Bey, ben avukat Turgut Erenler. Karınız Sevim Hanım'ın avukatıyım.
Ya öyle mi?
Hı. Sizinle görüşmek istiyorum.
Buyurun görüşelim efendim.
Karınız Sevim Hanım boşanmak için mahkemeye başvuruyor ve ben de kendisini temsil ediyorum.
Peki boşanma davasını ne sebeple açıyorsunuz?
Şiddetli geçimsizlik nedeniyle. Sevim Hanım sizden nafaka talebinde bulunmuyor. Sanırım bunu siz de uygun karşılarsınız.
Önemli değil. Ne gerekiyorsa öyle olsun.
Güzel. Sizin bir isteğiniz var mı?
Hayır. Yalnızca oğlum. Oğlumu istiyorum.
<laughs> Aman efendim, çocuk daha on üç aylık anne çocuğu o. Siz nasıl bakarsınız ki ona?
Avukat bey, o benim de oğlum. Ben onun babasıyım. Gerektiği gibi bakmasını da bilirim.
Bakın bu konuda anlaşacağımızı sanmıyorum. Sevim Hanım'ın oğlunun yanında kalmasını istiyor. Hem onların imkanları bu çocuğun yetiştirilmesi için daha uygun. Ama siz kanunun size tanıyacağı haklar çerçevesinde çocuğunuzu görebileceksiniz tabii.
Nasıl yani?
Yani hakimin uygun gördüğü fasılalarla.
Bakın avukat bey, sözü fazla uzatmayalım. Ben oğlumu istiyorum, hepsi bu kadar. Sevim ister boşansın, ister boşanmasın umurumda bile değil. Ama ben oğlumu yanımda istiyorum. Bilmem anlatabildim mi?
Bence siz bunu en iyisi avukatınızla konuşun hakim bey. O size bu konu hakkında yeteri kadar bilgi verecektir. İyi günler beyefendi. Artık mahkemede görüşürüz.
Güle güle avukat bey. Lafa bak. Annesinin içinde bulunduğu mali şartlar daha iyi olduğu için oğlum onun yanında kalacakmış. Bir çocuğun bakımı için sadece mali şartlar yeterli mi yani? Ya terbiyesi, yetişmesi, eğitimi? Sevim'in ailesinden aldığı terbiye ne ki oğlumu eğitecek? Avukat haklı. Bu davaya avukatsız girmemeliyim. Yoksa oğlumu kaparlar elimden. Fikret avukattı. Gidip onunla konuşsam iyi olacak.
Vah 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 vah. İnan çok üzüldüm bu işe Akifciğim. Duyunca Nazan da çok üzülecek. Biliyorsun sizleri pek sever o.
Üzülmemek mümkün mü Fikret? Binbir güçlükle kurulan bir yuvanın hiç yoktan sebeplerle dağılması kolay mı? Hele arada bir de çocuk varsa. Zaten beni de en çok üzen oğlumun durumu oluyor.
Haklısın, haklısın Akif. Zaten boşanmalarda ne oluyorsa arada olan çocukları oluyor.
Evet, işte mesele bu Fikretciğim. Sen de benim avukatım ol bari. Hiç olmazsa oğlumu o yamyamlara kaptırmayayım.
Ya merak etme. Avukatlığını üstlenmesini üstlenirim Akifciğim. Ama çocuk konusunda benim de yapabileceğim fazla bir şey yok.
Nasıl yani? Oğlum annesinde mi kalacak? O mu büyütecek yani oğlumu?
Evet öyle. Bak bir kere Onur çok küçük. on üç aylık bir bebeğe annesinden başka hiç kimse bakamaz. İkincisi çocuğun yetişmesi için gerekli olan maddi imkanlar. Eh bunlar da Sevim'in babasında fazlasıyla var biliyorsun.
E yani?
Hakim Onur'un velayetini annesine verir dostum. Hiç umutlanma.
İyi ama... Yahu ben oğlumun babasıyım Fikret. Bir çocuk tek başına dünyaya gelmez ki. Hem ben... Ben oğlumu çok seviyorum. Üstelik Sevim ve ailesi onu kendileri gibi şımarık, bencil biri olarak yetiştirirler.
Bak dostum. Yani duygularını anlıyorum ama kanun ne yazık ki böyle.
Peki, peki ben oğlumu nasıl göreceğim?
Onu hakim tayin edecek. Haftada bir, on beş günde bir, ne bileyim ya da ayda bir görmen için karar verecek.
Allah'ım, Allah'ım hiç anlamıyorum. Kanunlar nasıl olur da tek taraflı uygulanır? Bir baba oğlunu ancak hakim kararıyla on beş günde ya da ayda bir görecek ha?
Keşke Sevim'le konuşup da hiç ayrılmasanız.
Konuşmadım mı zannediyorsun Fikret? Ama ne yazık ki boşanmakta ısrarlı. Biraz da anne babası körüklüyor bu işi. Çünkü fakir olduğum ve namaz kıldığım için baştan beri bu evliliğe karşılardı.
Fakirlik bir suç değil. Namaz kılmaksa hiç değil. Böyle bir mantığı anlamak çok zor.
Onlara göre namaz kılmak geri kafalı olmakla eşdeğer. Zira kendileri hayatlarında hiç namaz kılmadıkları gibi biraz da paranın şımarıklığıyla sosyete hayatı yaşıyorlar. Şimdi evlerine gitsen Muhsin Bey'in karısını bulamazsın. Nerede diye sorsan kimse de cevap veremez. Ben onların kızlarına böyle sorumsuz ve edebe aykırı bir özgürlük hayatı yaşatmadığım için de beni sevmiyorlardı. Sevim'in boşanmak istemesi onların ekmeklerine yağ sürdü anlayacağın.
Allah hepsine akıl fikir versin. Akif, bak ne diyeceğim. Bu akşam yemeğe bize gelsene. Hem Nazan ne zamandır seni sorup duruyordu. Bak bir telefon açayım da senin için pastırmalı kuru fasulye yapsın ha.
Üzgünüm Fikret ama gelemem. İnan şiddetle yalnız kalmaya ihtiyacım var. Duygularımı dinleyip tartmak istiyorum.
Ee, hadi bakalım kızım, gözün aydın. Mahkeme bugün sona erdi.
Aa, sahi mi? Boşandım mı? Özgür müyüm artık?
Evet yavrum, hakim tek celsede boşanmanıza karar verdi.
Hey yaşasın! Artık bekar bir kadınım ha?
Peki ya Onur? Hakim onu kime bıraktı Muhsin?
Kime olacak? Annesine tabii hanım. <laughs>
<laughs> Peki ya babası? Yani Akif e, Onur'u ne zaman görecek?
on beş günde bir iki saat görebilecek.
Keşke hiç görmeseydi.
Ay yani bu çulsuz on beş günde bir de olsa evimize mi gelecek?
E, o kadarına da katlanacağız artık hanım. Sonuçta Akif Onur'un babası. Ama merak etme, onunla uğraşmaya devam edeceğim ben. Neyse hadi hadi giyinin de sizleri yemeğe çıkartayım. Sevim'in boşanmasını kutlayalım. <laughs>
Ay, arkadaşlarıma söz verdim babacığım. Başka bir gün kutlasak olmaz mı?
Olur tabii kızım, niye olmasın?
Ee, bu arada beni Avrupa'ya yollayacaktın. Ne oldu? Yoksa sözünden caydın mı?
Yok canım yavrum, cayar mıyım hiç? Şu boşanma işinin bitmesini bekliyordum. O işte bittiğine göre gidebilirsin. İstersen yarın hemen biletlerinizi aldırayım ha?
Yaşa benim aslan babacığım. Hadi görüşürüz. Ee, benim şimdi gitmem lazım. Oldu mu? Bye bye.
Ha, geç gelme sakın.
Aman Muhsin, bırak kız eğlensin. İki yıllık evliliğinde az çekmedi yavrucak.
Bırak da şimdi dulluğun tadını doya doya çıkartsın. Akif olacak o çulsuz çok çektirmiş yavrumuza, çok.
Ha, merak etme hanım. Akif'in peşini bırakmayacağım. Kızıma yaptırdıklarının acısını kat kat çıkartacağım o serseriden.
Boşandılar ya, daha ne yapacaksın adama?
Hele bir de işsiz kalsın da aklı başına gelsin çulsuzun. Biliyorsun onu çalıştığı yerdeki işini aldıran bendim.
Girin.
E, beni çağırtmışsınız müdür bey.
Ah, Akif Bey, evet, kapıyı kapa da gel otur bakayım şöyle.
E, tabii efendim. E, buyurun müdür bey.
Eşinizden ayrılmışsınız öyle mi?
Evet efendim.
Yazık, çok yazık olmuş.
Evet ama ne yaparsınız? Geçimsizlik işte. Her ailede oluyor böyle şeyler.
Benim demem o değil Akif Bey. Kayınpederiniz Muhsin Bey güçlü bir adamdır. Onun gibi adamın kızından ayrılmakla büyük bir fırsat kaçırmışsın.
Ama ben evliliğimi Muhsin Bey'in servetine göre kurmamıştım müdür bey.
Ama buraya, bulunduğun bu yere onun sayesinde gelmiştin.
Ne demek istediğinizi anlayamadım efendim.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Muhsin iyi arkadaşımdır, severim kendisini. Şimdi sizin onunla aranız bozuldu.
Heh, şu mesele. Ben de sizinle bu konuyu görüşecektim zaten müdür bey.
Hangi konuyu?
İstifa meselesini. Eğer kabul ederseniz istifa etmek istiyorum.
Vallahi iyi edersin. Kusura bakma, bu şartlar altında zaten birlikte çalışmamız uygun olmazdı. Herhalde ne demek istediğimi anlamışsındır.
<laughs> Evet tabii, çok iyi anlıyorum efendim. Eğer konuşacak başka bir şeyimiz yoksa hemen gidip istifa dilekçemi yazayım.
Muhasebeye uğra, çalıştığın günlerin parasını da al.
Alo? Avukat Turgut Bey'le görüşmek istiyordum. Alo? Turgut Bey? E, merhaba, ben Akif. Muhsin Bey'in eski damadı. Efendim, sizi aramamın sebebi... Ben oturduğum evden ayrılıyorum. Öyle icap ediyor. Evdeki eşyaları Muhsin Bey almıştı bize. Onları geri vermek istiyorum. Biliyorum, biliyorum Muhsin Bey istemedi ama ben yine de geri vermek istiyorum. Tabii Sevim'de evin anahtarı var. Ne zaman isterse gelip eşyaları alabilir. Ben yarın sabah ayrılıyorum evden. Nereye mi gideceğim? Bilemiyorum. Belki bir otele gider kalırım. Efendim? E, hayır, işten ayrıldım. İstifa ettim. Görüşmek üzere. Sevimsiz ve onursuz bir evi ne yapayım ki? Gider bir otelde kalırım. Bu arada işte ararım kendime. İyi ama ya oğlum? Onurum? Onsuz ne yapacağım ben? On beş günde bir. O da yalnızca iki saat. Yalnızca o kadar görebileceğim yavrumu.
Ah Sevim, ah Sevim. Neden yaptın? Neden yıktın yuvamızı? Ya Rabbi, sen yardım et bana. Şu anda senden başka sığınacak hiç kimsem yok ya Rabbi.
Oğlumu İstiyorum adlı oyunumuzun ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.